Merhaba arkadaşlar. Badem ağaçları terbiye edilirken, şekil budaması yapılırken göz önünde bulundurmanız gereken bazı hususlar var. Bunlardan bir tane, birincisi çeşidinizin gelişim gücü, gelişim şekli, ne kadar çok dal verdiği ve ne kadar şevkli olduğu. İkincisi bölgenizdeki vejetasyon süresi, ne kadar sıcak bir bölgede veya soğuk bölgede bahçenizi tesis etmiş olduğunuz. Üçüncüsü de bahçenizdeki ağaçları besleme gücünüz, ne kadar çok su verebildiğiniz ve ne kadar iyi besleyebileceğiniz. Bunlara bağlı olarak ağaçlarınızdaki özellikle open center, goble sistemi, vazo sistemine göre ağaçlarınızı tercih, terbiye edecekseniz ağaçlarınızdaki dal sayılarını bunlara göre belirleyebilirsiniz. Örneğin çok Vairo, Makoko gibi çok şevkli ağaçlar diktiyseniz ve vejetasyonun uzun olduğu bir yerde bahçeniz tesis edilmişse üç anadallı sistemi tercih etmeniz sizin için çok daha uygun olabilir. Diğer taraftan e, Penta gibi veya Marinada gibi daha az şevkli, daha az dal yapan özellikle Marinada gibi çeşitlerde üç yerine belki beş dal seçmeniz e, verimlilik açısından sizin çok daha lehinize olabilir. Aynı şekilde besleme koşullarınız yine sınırlıysa, ağaçlarınızı çok sınırlı sulayabiliyorsanız veya susuz bademcilik yapıyorsanız bence üç anadallı sistem yerine dört veya beş anadallı sistem seçmek yine sizin lehinize olur. Bu şekilde daha kısa vadede verim elde edersiniz. Ve zaten ağaçlarınızı çok sulayamadığınız için de gelişimi sınırlı olacağından çok çok uzun vade, yani bu, bu dalların birbirine karışma riski de düşük olur. Ve benim kanaatime göre e, susuz arazide veya kısıtlı sulamayla yapılan bademcilikte dört veya beş anadallı sistemi tercih etmek bence daha makul. Bu konu tartışmaya açık. Benimle aynı fikirde değilseniz lütfen gerekçeleriyle yine yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Evet ve bu dalları seçerken arkadaşlar dal açısı da yine önemli hususlardan bir tanesi. Arkadaşlar ana dal sayısı azaldıkça seçtiğiniz, terbiye ederken, ağacınızı terbiye ederken seçeceğiniz ana dal sayısı azaldıkça seçeceğiniz dalları daha dik seçmeniz gerekir. Daha dik açılı dallar seçmenizde fayda var. Çünkü birim dal başına düşen, birim ana dal başına düşen meyve yükü, ağırlık daha fazla olacağından uzun vadede bu dallar, dik dallar biraz daha açılacak ve daha düzgün bir şekil elde edecektir. Ama gelişimi biraz daha yavaş ağaçlar, özellikle işte Marinada gibi, Penta gibi, burada da daha fazla dal seçmek uygun olabilir. beş dal seçmek örneğin. Daha kısa vadede verim elde edebilme adına. Böyle sistemlerde de biraz daha geniş açılı dallar seçmek faydalı. Çünkü zaten çok dal seçmişsiniz. Dallar birbirine yakın. Biraz daha açık seçmek bu dalları uzun vadede bu ana dalların vereceği sürgünlerin birbirine karışmasının önüne geçmiş olur. Tabii bu konular tartışmaya açık. Bunlar benim kendi yaklaşımlarım. Şayet benimle aynı fikirde değilseniz lütfen gerekçeleriyle birlikte yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Arkadaşlar özellikle dik dalları seçerek ağacınızı terbiye etmek istiyorsanız ilk yıl sonundaki ilk yıl verilen sürgünlerden bu ana dalları seçmeniz doğru olmayabilir. Çünkü tüplü fidanlar özellikle ilk yıl genelde Böyle zemine paralel açıyla sürgünler verir. Ama bu dalları temizlerseniz ikinci yıl ağaç kendi gizli gözlerinden çok daha dik sürgünler verir ve buradan seçim yapmanız, buradan ana dallarınızı seçmeniz çok daha faydalı olacaktır. Bunu ben kendim bahçemde tecrübe ettim. İlk yıl seçtiğim dalların gelişimi Vayro ağacında şu an videoda görüyorsunuz. O iki tane yan dal zemine neredeyse paralel açılı dalın gelişimiyle ertesi yıl gizli, ertesi sezon gizli gözlerden çıkan dallar arasındaki farkı videoda görüyorsunuz. Benzer şekilde bir nonpareil ağacında ben hiç dal bırakmamıştım. Bütün dalları temizlemiştim ve ikinci yıl verdiği dalların çok çok daha dik açılı, çok daha terbiyeye uygun sistemde olduğunu videoda görüyorsunuz. Arkadaşlar, ana dalları seçtikten sonra eğer sürgünleriniz yeterli seviyeye, yeterli uzunluğa ulaştıysa onların yaklaşık elli altmış santimetreden tepelerinin kesilmesi gerektiği söylenir. Tabii bunu yaparken tepe kesimini yapacağınız noktayı iyi seçmek gerekiyor. Özellikle kesim yaptığınız yerin on santimetre altında, on on beş santimetre altında hiçbir sürgün kalmaması önem arz ediyor. Doğal olarak hiç sürgün olmayan, dal olmayan bir yeri kesmeniz daha faydalı ki gizli gözlerden ağaç ertesi yıl çok daha dik dallar verir ve o dik dallar üzerinden de ağacın ikincil çatısını oluşturma şansını elde edersiniz. Şayet böyle bir şansınız yoksa, dalın üzerinde hemen hemen her yerde sürgünler varsa, böyle bir durumda tepe kesimini yaptığınız yerin on on beş santimetre altına kadarki bölümü e, tırnaklı bir şekilde budayabilirsiniz veya sert bir budamayla kısa dallara dönüştürebilirsiniz bu sürgünleri. Bu şekilde de e, bu dalların ertesi yıl çok daha dik sürgünler vermesini sağlarsınız ve o sürgünler üzerinden de seçeceğiniz dallarla ağacın ikinci çatısını oluşturma şansını elde edersiniz. İspanya'daki videolarda bunun bu şekilde uygulandığını ben gördüm. Gerek Todo Almendro Channel'de gerekse e, I R T A tarafından yayınlanan videolarda tepe kesimi yapılan yerin hemen altında tırnaklı kesim yapılarak ertesi yıl çok daha dik dallar vermeye ağaç teşvik edilmekte. Böylelikle alttaki dalları verime ayırırken gizli gözlerden çıkacak sürgünlerle de ağacınızın ikinci çatısını oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim. Hoşça kalın, güvende kalın.